Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere doğalgaz tesisatında toprak altı doğalgaz hattı nasıl döşeniyor, onunla ilgili bir video çekiyorum. Bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Yeni başlayan meslektaşlarıma faydalı olmasını gönülden diliyorum. Armi Mühendislik'te bir Nisan'da işe başlamıştım ve videolar çekeceğimi söylemiştim faydalı olması için. Şimdi kepçemizin kazdığı yüz yirmi santim yaklaşık olarak derinlikteki, e, hendeye alttan kum seriyoruz. Kumdan sonra şu şekilde gördüğünüz makaranın adına dram deniyor. Drama sarılı polietilen boru ile bu çekilecek kepçe sayesinde. Borumuzun çapına da bakalım ne kadarmış. Şu an yazıyı okuyacak bir yer arıyorum. Evet, yazısını buldum. P seksen gaz yapıyor, yazıyor. Şurada da yüz yirmi beşlik yazısını görüyorsunuz. yüz yirmi beşe on bir nokta dört S D R on bir boru. S D R on bir boru olarak geçiyor. on bir nokta dört milim et kalınlığı var. Makara dönmeye başladı.
Orada tehlike. Orada durmayacak.
Bu borular genelde yüz metre ile elli metre arasında oluyor. Şu an yüz metrelik boru. Ee, şu ileriye kadar çekilecek. Şöyle ileriye doğru gidelim. Zaten burada yapılan işlemi gördünüz. Boru çekilme işlemi. İleride de asfalt şantiyesi var.
Şimdi başka konular anlatacağım. Başka detaylar var. Gaz dağıtım firmalarının, müşavir firmalarının istedikleri bir şart var. O şartı yerine getirmediğiniz sürece bu projeniz onaylanmayacaktır. O şart nedir? Altına kum attınız. Tekrar üstüne kum atılacak. Kum atıldıktan sonra tekrar bu bölgede bir kazı olması durumuna karşı ikaz bandı çekilmesi gerekiyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Onun üstüne de tekrar kapataraktan işlem bitecek. Bu ikaz bandını koymadığınız sürece bu projeniz kabul görmeyecektir. Bu yüzden doğalgazı fazla sevmiyorum. Yani çok prosedürü var. Bu sadece unuttunuz diyelim. Ya da bu kıytırık poşeti bulamadığınız zaman bu iş durur. Kabul etmezler yani. Çünkü prosedürü çoktur. Ha haksızlar demiyorum. Ülkemizde her şeyi dört dörtlük yapabilecek zaman ve mekan bulmak çok zor. Sıkıcı olabiliyor yani bu yüzden. Diğer yüz metre aşağı kadar, asfalt şantiyesine kadar çekilmiş durumda. Diğer yüz metrenin ucu da buna denk getirilecek. Ve bugün o işlem olmayacak. Araya manşonla e, kaynak makinesiyle, elektrofüzyon kaynak makinesiyle birleştirme yapılacak. yüz yirmi beşlik hat şeklinde devam etmekte aşağı doğru. Kısa bir video oldu ama yani ufak bir detay bilmeyenler için faydalı olmasını diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni başlayan meslektaşlarıma faydalı olmasını gönülden diliyorum.